Yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir pizzacı bir de çiftçi varmış. Bunlar çok iyi arkadaşlarmış. Haydi gelin bunların hikayesi, hikayelerine geçelim.
Hmm, sabah oldu. Bir gideyim elimi yüzümü yıkayayım. Hmm. Tamam, elimi yüzümü yıkadım. Hmm, neyse hemen kahvaltımı yapayım. Şöyle hemen oturayım şuraya da. Şuradan kendime güzel bir yemek.
Öf, öf ya canım çok sıkıldı.
Hamburger.
Bir pizzacıyı arayayım bari. Hemen şöyle arayayım.
Çok lezzetli bir kahvaltıydı. Aa, telefonum çalıyor. Bir saniye bakayım kim arıyor? Aa, çiftçi arıyor. Açayım bari. Alo.
Merhaba.
Merhaba çiftçi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, benim canım çok sıkıldı. Eğer sen de müsaitsen, istersen birlikte bir dondurma yiyelim. Ne dersin?
Olur, hemen geliyorum.
Tamam o zaman. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Oh, çiftçiyle de uzun zamandır görüşmüyorduk. İyi oldu.
Ben ben
Hemen geliyorum. Hemen gideyim. Hemen şöyle evimden çıkayım. Neyse, akşam oluyor zaten. Hemen gidelim. Bir. Ha, zaten çiftçi de gelmiş oraya. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Tamam o zaman hadi gel dondurma yiyelim.
Tamam, hemen ben şuradan bir dondurma alayım.
Ben de aldım.
Hı, hadi gel şu masaya oturalım da bir konuşalım, sohbet edelim.
Tamam. Ee, işlerin güçlerin nasıl?
İyi, peki senin?
Vallahi benim de çok iyi.
Zaten seninkinin iyi olması normal.
Neden?
Çünkü senin işin gerçekten çok basit. Bir iki meyve sebze toplamak dışında hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Bir iki meyve ve sebze toplamak dışında mı? Hmm. Peki şöyle bir iddiaya var mısın? Ne iddiası biliyor musun?
Ne iddiası?
Şimdi bir gün boyunca mesleklerimizi değiştireceğiz. Ben pizza olacağım, sen de çiftçi olacaksın. Ne dersin?
Tamam olur. Zaten işin çok basit. Hemen hallederim.
Peki bu tamam o zaman görüşürüz yarın.
Tamam, görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Sab- Sabah şehir merkezinde buluşuruz.
Bay bay. Tamam peki. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Ha, sabah oldu. <laughs> Bugün çiftçi olacağım. Ne kadar da basit bir iş. Hemen üstümü buna göre değiştireyim. He, bu çiftçi kıyafetleri de bana çok yakıştı. <laughs> Çok güzel oldum. Şimdi hemen şehir merkezine gideyim de on çiftçiyle bir buluşayım. Daha doğrusu pizzacı. <laughs> Hemen şöyle gideyim. Neyse az kaldı. Bir hem varmak üzereyim. Heh, çiftçi de burada.
Merhaba.
Merhaba yeni pizzacı.
Sana da merhaba yeni çiftçi.
Bu iş çok kolay olacak.
Göreceğiz bakalım. Bu arada şimdiden kolay gelsin diliyorum ve bu e, bugün akşam da aynı dünkü gibi dondurum, dondurmadaki, dondurmacıdaki do- e, yerde buluşalım, tamam mı?
Tamam peki. Sana pizza dağıtma konusunda bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim. Sana da görüşürüz. Yani çiftçiliğe görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Çok kolay olacak bu.
Bay bay. Peki sandığın, inşallah sandığın kadar kolay olmaz.
Şuradaki çiftçilik yerinden bir çanta alayım da meyveleri o çantanın içine koyarım. Hemen şöyle. Tamam. Başlayabilirim. Hemen şöyle şuradaki karpuzları toplayayım. Of, bu karpuzlar da ne kadar ağırmış. Bari şuradaki elmalardan toplayayım. Oo, bu ağaçta da ne kadar çok elma varmış ya. Allah Allah. Uzaktan bir iki meyve toplamak kolay gelmişti ama pek düşündüğüm gibi olmuyor. Hiç göründüğü kadar kolay değil. Aa, bu ne zor işmiş ya. Bu beni kandırdı mı, ne yaptı? Başka bir işe mi yönelttirdi? Bu böyle olmaması lazım. Kesin bu bana bir oyun oynuyor da. Hadi bakalım, hakkım, aklımızda hayırlısı. Nerede bu ananaslar? Sen de gel buraya, zaten sinirim bozuldu. Şuradaki tüm ananasları toplamam lazım şimdi. Bir de o çiftçiye rezil olmak istemiyorum. O kadar laf ettim ona. Dalga geçtim sürekli. Ah, sırt çanta çok ağırlaştı ya. Sırtım ağrıdı. Bacaklarım da ağrıyor. Öf. Bu ne zor işmiş arkadaş. Keşke ona o kadar laf etmeseydim. Aa. Ya acaba bu kadar mı toplasam? Ama çanta dolmazsa da ona rezil olurum. O sürekli bir ton çanta dolduruyor.
Neyse ben de onun gibi yapacağım arkadaş. O yapıyorsa ben yaparım yani. O kadar her gün kaç tane pizza tutuyorum. Aa, bize verilen süre de bitmek üzere ya. on, dokuz. Hayır, yetişmem lazım. Yetiştiremezsem e, çiftçiye çok rezil olurum. üç, iki, bir. Oh, son saniyede bitirdim. Aa, bu gerçekten son anda oldu. Neyse benim işim bitti. En iyisi dondurmacıya gideyim de onunla bir buluşayım hemen. Aa, her yerim ağrıyor. Ah, neyse gelir çiftçi de birazdan. Ah, merhaba çiftçi.
Merhaba, nasıl geçti?
Ah, sırtım ağrıyor birazcık.
Tamam hadi gel dondurma yiyelim ve sohbet edelim.
Peki tamam. Hadi. Ee, çiftçi, senin işin benim düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Çok zorluymuş. Senden özür dilemek istiyorum.
Bir,
Gerçekten seni çok dalga geçtim ama hiç sandığım kadar kolay değilmiş mesleğin.
bir şey değil. Sorun değil, önemli olan zaten bunu anlaman. Bu arada ben dondurmamı bitirdim.
Ben de bitirdim o zaman.
Barıştık mı?
Hiç küsmedik ki.
Ama olsun.
<laughs>
Tamam o zaman. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.